Nereye gidiyor?
Ne diyor? Spor yapıyor.
Hmm. Dövüşler, dövüşlere katılıyor mu?
Katılıyor ya.
Aa, köpürmüş ağzı falan ya. Maş.
E normal ya.
Yoksa şey mi? İnsanları bindirip mi gezdiriyorsunuz?
Yok yok. Sünnet gezdirmiyor.
He.
Öyle bir şey yok.
Güreş, güreşlere katılıyor. Ne zaman oluyor?
Her tarafta oluyor ya. İşte haftaya Bergama var.
Nasıl götürüyorsunuz? Arabayla mı?
Tabii tabii.
Kamyonla.
Evet.
Maşallah. Kaç yaşında?
Bu mu? on sekiz.
Bunu özel besliyorsundur abi.
Tabii.
Kuru yemiş, çerez, merez.
Hadi oğlum. Hadi oğlum gel lan. Gel oğlum sen. Hadi. Hadi gel böyle. Gel böyle. Gel. Gel sen.
Ha, se sevmedi beni.
Gel oğlum.
<laughs>
Gel sen. Gel. Gel oğlum.
Bergama'dan Ovalı.